Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Avrupa Birliği'nden Yunanistan'a Türkiye uyarısı. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği İçişleri Komiseri Ylva Johansson, Yunanistan'ın sığınmacıları denizden Türkiye'ye doğru yasa dışı geri ittiğini belirterek, bunun temel Avrupa değerlerinin ihlali olduğunu bildirdi. Avrupa Birliği İçişleri Komiseri Ylva Johansson, BBC'ye yaptığı açıklamada, Yunan hükümetinin ülke sınırlarına gelen göçmenlerin yasa dışı şekilde sınır dışı edilmesini durdurması gerektiğini söyledi. Johansson, denizde ve karada geri itmelere ilişkin çok iyi temellendirilmiş raporların temel Avrupa değerlerinin ihlali olduğu değerlendirmesinde bulundu. Geri itmelerin Avrupa Birliği'nin temel değerlerine meydan okuduğunu ve durdurulması gerektiğini vurgulayan Johansson, sınırlarımızı korurken değerlerimizi de koruyoruz. Bunlar arasında bir çelişki olamaz. Neden Avrupalı olduğumuz için gurur duyuyoruz? Neden Avrupa Birliği çok sayıda insanın yaşamak istediği bir yer? Bunun sebebi bizim değerlerimizdir. Temel hakları savunmamızdır ifadelerini kullandı. Yunanistan'da faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşu Legal Center Lesbos'un savunma avukatı Natasha Dalyani de sığınmacılara karşı uluslararası yükümlülüklerin olduğunu ve Yunanistan'ın da bunları yerine getirmesi gerektiğini belirtti. Dalyani, geri itmelerin Avrupa Birliği hukukunda ihlali olduğuna dikkati çekerek sığınma hakkının Avrupa Birliği temel haklar şartında yer aldığını bildirdi. Geri itmeleri yalanlayan ve insanların Avrupa'ya yasa dışı ticaretini durdurduğunu savunan Yunanistan'ın Göç ve Mülteci Bakanlığı BBC'nin röportaj talebini geri çevirdi. Yasa dışı göç dalgasına karşı mücadele bahanesiyle sınırlarına kulakları sağır edebilecek kapasitedeki elektronik cihazlar konuşlandıran, ülkesine gelen düzensiz göçmenlere karşı şiddet ve geri itme yöntemini sistemli şekilde uygulayan Yunanistan, uluslararası hukuk ve Avrupa Birliği kurallarını ihlal etmeyi sürdürüyor. Deniz yoluyla Türkiye'nin kıyı bölgelerinden Midilli, Sisam ve İstanköy gibi Yunan adalarına geçmeye çalışan sığınmacı botlarını zorla Türkiye'ye geri iten Yunanistan sahil güvenlik güçlerinin uygulamaları, uluslararası medya kuruluşlarının haberleri ve tarafsız sivil toplum kuruluşlarının raporlarına yansıyor. Anadolu Ajansı muhabirinin Uluslararası Af Örgütü'nün yanı sıra Ege'deki sığınmacıların durumuyla ilgili çalışmalar yapan STK'ların yayınladığı raporlardan derlediği bilgilere göre Yunanistan Türkiye ile sınır bölgesi olan Meriç'teki kara sınırlarını geçmeye çalışanlara göz yaşartıcı gaz, tazyikli su ve plastik mermi kullanıyor. Şiddetin tanıkları Yunan sınır birimlerinin aşırı güç kullanımı, darp, gerçek mühimmat kullanımı, yasa dışı gözaltı ve Türkiye'ye sistematik geri itmelerde dahil olmak üzere çok sayıda hukuk ihlaline işaret ediyor. Uluslararası medya kuruluşlarının görselleriyle belgelediği olaylarda göçmenlere Yunan unsurlarınca uygulanan şiddet ve sistematik geri itme vakalarına Avrupa Birliği Sahil Güvenlik ve Sınır Ajansı'nın da dahil olduğu görülüyor.